Bunlar, bunlar rezillik, bu ne şeydir ya? Bizim evimizi yıktınız, bizim her şeyimiz gitti bizim elimizde. Ne yapacağız böyle?
Şu an var ya, şu an burada büyük bir güç yaşanıyor. Burada bu halk bunu hak etmemiş. Dün polislerce zırhlı araçlarla hep anonslardan halkın içine panik yarattılar. Şu an hiçbir yerde yasak olmadığı yerde halkı görüyorsunuz. Ben şu an buradan bir muhtarım. Vicdan azabı çekiyor. Ortada bir şey yok buradan ha. Yok. Yani bu halkın ve kaç kuruş parası cebinde olan ya arabaya verecek ya götürüp kiraya verecek. Bu kışın ortasında evini bırakıp gidiyor ya. Biz ne yaşıyoruz? Kim ne demiş? Allah aşkına artık yeter.
D B P eş başkanı, Sur eş başkanıyım. Ben bir şey olsa ilk başta ben kendi evimi götürdüm. Benim çocuğum var, benim çocuğum, torunlarım yanımdadır. Ben bir yaşındaki torunum vardır. Vallahi bir şey yok. Bu teslimiyettir, bu ihanettir. Ben bütün e, Sur içine çağrı yapıyorum. Kimse evini boşaltmasın. seksen doksanlarda nasıl köylere gittiler? Dediler köyleri boşaltın. Hemen köyler boşaldı, boşaldı, boşalmayanları da yaktılar. Şimdi merkezleri o şekilde getiriyorlar. Eğer bir binada üç ev gidiyorsa, beş ev, üç ev kalıyorsa o üç evi de yıkmak zorunda. Zaten diyor bunlar da zaten bizden de yıkıyorlar. Onun için herkese birliğe davet ediyorum. Birlik beraberlik zamanıdır. Her yerde direniş olsun, direniş zamanıdır.